Bugün 18 Eylül 2023. Geçtiğimiz günlerde biz DOĞADER olarak burada bir ihbar almıştık vatandaşın birinden. Ve Milli Park sınırları içinde Kirazlı Yayla'da <clears throat> yeşil örtünün kazınıp üzerine mucur döküldüğünü tespit ettik ve biz bunu sosyal medyada duyurduk. Daha sonra basındaki arkadaşlarla gelip tekrar bunun haberini yaptırdık. Şimdi bugün de Bursa Milletvekilimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekilimiz Orhan Sarıbal'la görüştük. Ve durumu anlattık. Kendisi de sağ olsun ilgilendi. Ve burada tekrar bir basın açıklaması yapıyoruz. Birazdan belki vakit kalırsa da milli parklarla gidip görüşeceğiz. Buranın yok edilmesi, aldığımız duyumlara göre bir otel şirketiyle protokol yapılmış ve buraya sık kiralanmış milli parklar tarafından. Burası bir halka açık yayladır. Yani Bursalıların günübirlik piknik yaptığı bir alandır. İkincisi burası endemikler vardır. En önemlisi Uludağ çiğdemi dediğimiz Uludağ çiğdemleri çıkar vardı burada. Ve üçüncüsü birinci derece sit alanıdır burası. Arkadaşlar tekrar ediyorum, birinci derece sit alanı. Yani Bursa'daki koruma altına alınmış sit alanı, koruma altına alınmış tarihi bir binayı yıkmakla şu yaylaya bu hale getirmek arasında hiçbir fark yoktur. Ben sözümü burada bitiriyorum. Orhan Sarıbal hocamıza sözü veriyorum.
Başkanım anlattı. Üzgünüz. Bursa'nın her yerini adeta birer çıkar, birer para ve kar ve rant haline getirmiş olan iktidar Uludağ yönetim planı yetmedi. Şimdi de günübirlik halkın gelip gününü geçirdiği, piknik yaptığı yerlere bile gözünü dikti. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası karşı tarafı kiralamış, milli parklarla sözleşme yapmış, her zaman yapılan hülle yoluyla işletmesini açık arttırımla almış, daha sonra bir otele, Swiss Otel'e vermiş. Swiss Otel belli ki buraya bir yatırım yapıyor ama kendisine gelecek olan turistleri herhalde buraya indirmek için bu güzelim alanı katlediyor. Peki Milli Parklar Bölge Müdürlüğü ne yapıyor? Vali ne yapıyor? Tarım Orman Köy İşleri Bakanlığı ne yapıyor? Gözümüzün içine baka baka adeta herkesin gördüğü bir alanda, kıymetli başkanım söyledi, piknik alanı, birinci derecede sit alanı, bırakın mıcır dökmeyi, bırakın toprağa oymayı, elleyemezsiniz, hiçbir şey yapamazsınız. Birinci derecede doğal sit alanı olmasının özelliği bu.
Gelmişler, burayı kazımışlar. Şimdi de mıcır dökmüşler. Beyefendiler buraya helikopter pistiyle gelecekler, helikopterle gelecekler. Ya utanmıyorlar mı bunlar? Sıkılmıyorlar mı? 3-4 kilometre ileride oteller bölgesinde helikopter pisti var. Beyefendiler bu kadar mı lüks yaşayacaklar? Bu kadar mı hainlik? Bu kadar mı Uludağ'a adeta katliam derecesine varacak operasyon? Otel yetkililerini uyarıyoruz. Bu yaptığınız bu dağa, bu ülkenin, Bursa'nın en önemli kaynağına müthiş bir saldırıdır. Valiyi uyarıyoruz. Sayın Vali, görevinizi yapın. Milli Parklar Bölge Müdürlüğü'nü uyarıyoruz. Burası babanızın malı değil, halkın malı. Burada onlarca endemik bitki var. Bitki örtüsü var. Bütün bu yetkilileri uyarıyoruz. Bu yapılan Bursa halkına, Uludağ'a saldırıdır. Kimin yaptığının da bir önemi yoktur. Otel sahibi, öbürü, beriki hiç fark etmez. Yazıktır. Bu hareket yapılmaz. Derhal tekrar eski haline döndürülmesi, buranın doğal halde bırakılması, insanların günübirlik piknik alanı olarak durması mümkün. Sonuçta helikopter acil bir durum olduğunda zaten bu zemine inebilir. Ama bu kadar acımasızca doğal yapısı bozulup helikopter buraya indirilemez. Bu açıkça arkasında başka planların da olduğunu, büyük projelerin olduğunu ortaya koymaktadır. Dolayısıyla bütünüyle Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'na da bir uyarımız olsun. Kiralık olarak verdiğiniz ama milli parklardan kiraladığınız bu yerde neler yapıldığının farkında mısınız? Onlar belki bir şirket para kazanmak için bunu yapıyorlar. Ama siz Bursa'nın her yerinden para kazanıyorsunuz. Bu işin içindesiniz. Bir de siz hangi gözle baktığınızı görelim diyoruz. O yüzden başkanımla, siz değerli basın emekçileriyle Bursa'ya en yüksek sesle sesleniyoruz. Bütün Bursa halkına. Uludağ sadece Bursa'nın değil. Uludağ Türkiye'nin, Uludağ dünya mirası. Yani hepimizin, yani insanlığın. Gelin hep beraber bir kez daha ses çıkarın. Uludağ'a dokunmayın, Kirazlıyayla'ya dokunmayın, piknik alanlarına dokunmayın. Yani para her şey değil. Oksijen, yaşam, su. Uludağ'a giderse suyunuz da olmaz, oksijeniniz de olmaz. Tüm Bursa halkını göreve ve sorumluluğa davet ediyoruz.